Herkese merhaba arkadaşlar, ben beyinsizlik yaparak gittim hilesi Toca Boca indirdim. <clears throat> Hileliyi sildim, hilesiz indirdim. Ve ben şimdi açıklama yapayım. Şöyle ki Toca Boca biliyorsunuz ki bayağı bir yeni şey geldi hilesizler için. <clears throat> Ben bunların hepsini biliyorum çünkü annemin telefonundan Toca Boca oynamıştım ben zaten. Burada şöyle diyeyim, ben eşya parayla bir şeyler aldım. Yani parayla aldığım şeyler de olmayabilir. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi şey geldi. Daha sonraki bir yer daha gelecek ama orası yeni yer değil. Konser yerimiz. Abi tabletten hilesi Toca Boca oynamak çok eğlenceli olacak inşallah. Ha, burasıymış, burayı unuttum. Ben hep burayı unutuyorum. Şöyle eskiden burasıyla ana yer tek vardı ya. Yeter yani, şu eve girmeye kadar çok sıkıcı. Bu arada ben dizi bitireceğim çünkü hiç sarmadı beni. Dizide çok çekemiyorum artık. Şimdi boş yapma yerlerimiz. Oyunu bilmeyenler için gereksiz yerler var. Yani oyunu bilmiyorsunuz. Size demedim bilmeyenler. Ayrıca bunun burada ne işi var yani? Pişmiş ablacım, yesenize. Rita mıdır adım bilmem ne. Sıkımın kökü artık. De bu altında <coughs> Ninja Tat çıkıyordu da. Onu zaten Toca Boca gizemler videosunda göstermemiştim ama birisi yorumlara yazmıştı. <clears throat> O kişiye teşekkürler. Bakın bende ünlem var. Bir de bende şöyle, bende bu evde var. Ben bunu almıştım. Bir de ben karakterlerde bayağı bir şey almıştım. Şimdi <clears throat> bir tane karakter paketi almıştım. İşte karakterlerin yapma sayısı artıyordu. Bakın. Yani size böyle değildir. Ben parayla aldım bunu. Bir de ben bunu almak için anneme <clears throat> aşırı yalvarmıştım ama annemin telefonundan artık Toca Boca oynamıyorum çünkü çok kasıyor yani. Yani kasıyor değil de hiçbir şey yapamıyorum. Buglandı o. Şimdi de hilesi Toca Boca hilesi gelecek, kaçmayı unuttum. Şöyle bir tane yapacağım. Kendim yapacağım. Benim ten rengim kapandığı için bunun en kapalısı yapsak. Evet.
Şimdi benim burada arkadaşlar şöyle ki benim saçma annem dedik yani kaküllerim vardı böyle. Ama anam kesti, şu anda kaküllerim bir şeye <laughs> benzemiyor yani. Çok çirkin. Ben hiç beğenmedim. Yani şuna falan bu ne? Bu değil tabii ki de, bu değil. Bu değil. Bunu biraz daha benzedi. Buna benziyor. <laughs> Ama sadece ön olarak yani kaşımın tam üstünde ama ne desem bilemedim. Ha, buna benziyorum. Bakın ben normalde günlük olarak bunu kullanıyorum ama biraz da uzun yok mu? İlk defa karakter yaparken zorlandım. <clears throat> Tamam şimdi da şöyle bu saçı beğeniyor musunuz? Bence bu saç erkeklere girmeliydi yani. Neyse şimdilik kendimi falan yapmayacağım. Eğlencesinde bir karakter yaparsak. Bence kıvırcık saçlı karakter güzel olabilir. Şöyle <clears throat> al, çok güzel oldu ya. Kıvırcık saçlı karakterler bence çok tatlış. Şöyle ilk defa kıvırcık saçlı bir karakter yapıyorum. Oha çok güzel oldu. Bunu yapmayacağım. Bunu ben sevmediğim bir tek yönü var. O da az küçük olduğu için bir şey yemiyor. Bu da çok güzel bence ama şunu beğenen var mı? Bu ne ya? Gözüne girmiş garip bir şey. Bu ne ya? Çok çok çirkinler yani. Bunu oyunca çok çirkin olduğu için sevmiyorum. Buna güzel bir çil yakışır. Şu çili bence çok güzel. Oyundaki en güzel çillerden birisi. <clears throat> Bu yanakta ayrı bir. Hayır oğlum, yanakları böyle yapıyorlar. Bence böyle değil. Şöyle bir şey. Böyle bir şey yapıp. Böyle fondöten sürmüş gibi, ne alaka bilmiyorum da. <clears throat> Hı, böyle. Şimdi kıyafet ne seçsem? Elbise seçelim. <clears throat> Bakın bu da geliyor.
Bu kıyafet şey çok pahalı. <coughs> Bence kıvırcık saçlara elbise kadar yakışan bir şey yok yani. Ama elbisenin türüne göre mesela bunları böyle yakışmaz. Biliyor musun? Bunu da yakışmaz. Böyle şöyle sade bir şey yakışır. Ha bu. <coughs> Çok beğendim, ben yaptım karakteri. Şimdi çıkalım. Bu arada bunu da ablamdan izin aldım yani. Yani tabletle ilgili olan şeyleri kendim ablamdan izin almazsam yapamam. Çok güzel. Bu arada bende bunların devamı da var. <coughs> O karakter şeyini aldığım için. Şimdi mağazaya gireceğim, size neler aldığımı göstereceğim. Sonra ücretsiz hediyedir evimizi falan yaparız. Ay buradan. Buraya girince video kaydı inşallah silmez. Evet. Mağazaya gidelim. <clears throat> Genellikle buraya girince kaydım gidiyor da. Yani kaydım gitmesin lütfen. Girerse. Ha. Maps. Oha çok ucuz. Da arkadaşlar bu evde sadece bunlar gelmiyor yani. Başka şeyler de geliyor diye biliyorum ben. Ama çok ucuzmuş. Oh. Ve 150 TL, evet. O biraz fazla verdiği için bu kadar pahalı. Ben bunu kesin 105 TL, pardon 105. Şimdi tasarlamalardan ev bu. Burada bir şey alınca böyle gözüküyor. 180 118 parçası var. Bence gayet iyi. Burada ek katlı dediğine bakmayın. 3 katlı. Herkes biliyor bunu zaten. Öyle burada Toca Boca bence hiç güzel yapamamış bu evi. Yani şu bak. Onun dışında ben bir bahçe işte bir dışında hiçbir yeri beğenmedim. Evet. Yani burada şu kafa fotoğrafı aşırı iyi olmuş. Karakter şeyinden ne alımı çatlayacaksın artık ne? Bu eskiden sadece karakter artırıyordu. Onun dışında hiçbir şey yaptırmıyordu. Şu anda bayağı bir düzenlenmiş bu. Bu çok pahalı burada arkadaşlar yani. Bunun pahalılığı şey 60 TL'cik falan bir şey. Da ben bunu alırken bayağı bir beklemiştim. Öyle önce sademizi alalım. Karakterimizi evini yapacağız.
Burası diyor. Burası diye de sonra şey almayacağım yani gelen almayacağım çünkü gelen şeylerin ne olduğunu biliyorum. Şöyle numaramız. Bip. Hani şu boş yapma videolarında yarım saat yaparlar ya. O da annemin telefonunda bende iki paket gelmemişti yani. Ha, ilk paket gelmişti. Şu paket değil. Şimdi bunu biliyor mu? Biliyorum. Böyle sincap. Bu. Ya her yeni alanlar niye gelen şey. Balık. Bence yani şu bunun dışında hepsi gittim. Diğerleri katılabilir yani. Da ben buradan bir tek şey almayayım. Bu arkadaşlar iyi. Kalsın vardı bunlar. Burada ne işi var ya? Buna maksimum en yukarı mı? Ha, yeni şeyler gelmesini bekliyoruz ama hiç değil. Hatta ben kıyafet alayım yani bu arkadaşım ne giyecek? Şöyle şu kartona koyabildiğim şeyleri koyalım. Yazlık bir yere gidemeyeceğimiz için bunu denek. Kötü. Bunu bir deneyek. Abi buna yakıştı defa bunu. Ah, seni alalım. Kutudan çıkartacağım sana. Hı. Bu çantayı da alacağım. Bitkileri çok seviyorum ben. Yani bitkiler bence çok güzel şeyler yani. Şu hani havalı olmayan çantayı da alalım. Bundan iki tane alacağım, arkadaş yapabilirim. Burada bu karakterler gelecek. <coughs> Marketlerin kullandığı için bence erkeksi bir kıyafet. Onu almayacağım. Laptop. Şudur. Bunu da alacağım. Yani ben bunu alacağım. Bunlar girmiyor. Tamam, maksimum bu kadar şey alabildik. Ne kadar alabilirsek o kadar iyidir arkadaşlar. Yani zorlamayacağım. Pek. Gidelim. Ben de şu küçük külüstür evi kullanmak istiyorum. Şimdi o evden başlayacağım. Çünkü o ev yapmak bence çok eğlenceli.
Benim telefonum orada kullanmıyorum. Diğer Ben neden videoyu durdurmadım sorabilirsiniz. Canım istemiyor. Evet. Emojilerimiz de açıldı. Ben sadece iki emoji var sandım ya. Hı. Şöyle. Ay bu ne ya? Bebek mi? Benim karakterim. Da ben hiç kimsenin yapmadığı bir türev yapmak istiyorum. O yüzden o da bence burası olabilir yani. Ben bir kere yapmıştım oraya da. Ne? Çünkü herkes aynı yapmasın yani. Niye herkes aynı yapıyor ki? <clears throat> Duvar kağıdı tabii ki de bu. Hı. Televizyon duvara asılabilen bir tepki olduğu için bu. Şöyle. Sırada bu ev eşyalarını aldıysanız <clears throat> evimin aynısını yapabilirsiniz. Benim için sıkıntı olmaz. Küçük odaya eşik kadar ama koymak istemezdim ama mecburen koyacağız. Hı. Şöyle şunu koyacağız. <clears throat> Da arkadaş nereye yani nereye kıyafetlerini koyacak diyerseniz buraya. Acaba yeşil mi koysam? Ay yeşil daha canlı gibi durdu yani. <laughs> İstediğim şey bu hile sizlere bedava geliyormuş. Yani ben bunu daha yeni öğrendim ama. Evimizin girişi tersten burada. Şöyle yapalım, evet. Şimdi bence tuvalet yapmak çok güzel olur. Hı. Yani ne dersiniz? Tuvalet yapabiliyoruz. Hı.
Yani ben burayı pek tuvalete yapan kişi de görmedim. Arkadaşlar, ben bu klozeti nereye koyacağım? Bir dakika, bunu atsam. Bunu koy. O, bu daha büyük. Ne yapacağız? Şöyle mi kapatayım, ne yapayım ben artık? Şöyle bitki koyarım. Aa, hustan almış. Bitki koyayım arkasına. Şöyle. Evet. Böyle yaptık. <clears throat> Tuvalet hazırlanıyor. Yani tuvalete de bunu koy. Ay, şu ruhlu hayaletli şey koyacaksın dersin say tuvalete. Adam gibi koyacaksın şöyle. Çok küçük. O yüzden bunu koyacağız. Evet, tuvaletini de kopyalayabilirsiniz. Burayı salon yaparız. <clears throat> Burayı mutfak yapacağım. <clears throat> Evet, en sevdiğim mutfak. Masayı tek kişilik koymayı için gelmedi. Yani üşendim. O yüzden böyle. Bir tane bardak. Onları mümkün olduğunca tüm içecekleri koyacağım. <clears throat> Evet. <clears throat> Ben bu kadar sizin için gittim. Hileli Toca Boca'mı sildim. Siz de bir like atarsınız hemen, değil mi yani? Şöyle. <clears throat> Şunları da koyduktan sonra.
Evet. Karmaşık dolabımız hazır. Şaka şaka, bu kadar yapacak değilim herhalde. Şunu. Bunu koyduktan sonra bir de şu kitabı koyduktan sonra şu köşeye bir de şu iki bardak koyduktan sonra <coughs> bir de halı koyduktan sonra tamam. Arkadaşlar burada bitki gelmiş mi diye bakacağım. Bu şey yok. Ki bu güncellemeye bitki gelir dediğim merak etmiştim. Burada lambalara geçmişken burada şöyle bir lamba koyalım şöyle. <clears throat> Salon, salon, salon. Salona tabii ki de bunu koyacağım. Bu kadar bir şey koyamam. Salon biraz yeşil oldu ama yapacak bir şey yok. Televizyonu da koyduktan sonra bir de lamba şey bilmem ne deriz ve biter. Şöyle. Buraya da böyle bir şey. Lamba. Bitti. Şöyle kedimiz buraya. <clears throat> Hı. Şunun ikisi. Hı. Şöyle. Bunu salona koyak. Hı. Bunu buraya. Bunu banyo koyacağız tabii ki de.
Üç tane hayvan aldım eve ya. Ne yapacağım ben bu kadar hayvanı? Ben de şuraya geç. <clears throat> Bunu böyle. Şöyle bu arkadaşımız salak, evet. Şimdi ben bu arkadaşa tek bir tane pijama aldım. Da çıkarsa çıkmıyor. Heh, bu. Bir şey çıkartmak inanılmaz zor. Hı. Da. Böyle kalsın bu arkadaşımız. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hani sizin için gittim. Güzelim hileli Toca Boca'mı sildim. Yerine hilesiz indirdim. Yani bu videonun karşılığında like atın. Bye. Nereden kapatıyoruz? Şöyle kapandı mı?